Dijital Gurme kanalından herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Xiaomi Mi robotumuzun çok karşılaşılan bir sorunundan bahsedeceğim sizlere. Teknik servise gidilmesi gerekiyor mu, gerekmiyor mu, yazılımsal bir sıkıntı mı yoksa bir parçanın, teknik bir parçanın değişmesi mi gerekiyor konusuna sizlerle birlikte değinmek istiyorum arkadaşlar. Evet, Mi robotumuzu Mi Home uygulaması üzerinden rahatlıkça kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Bazen diğer videoların altına gelen yorumları da takip ediyorum. Özellikle tekrardan uyarmak istiyorum arkadaşlara. Doğru uygulama yüklediğinizden emin olun. Mi Home uygulamasını yüklemeniz gerekiyor. Mi Home uygulamasını yükledikten sonra robotunuzla ilgili bütün konulara oradan ulaşabiliyorsunuz. Komut verebiliyorsunuz, detaylandırabiliyorsunuz. Robotunuzun teknik özelliklerini takip edebiliyorsunuz, güncelleme alabiliyorsunuz. Bunun için Mi Home uygulamasını güncel tutmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, yaşadığımız sıkıntı Mi Home uygulaması üzerinden robotumuzu turbo moda aldığında sizin de robotunuz duruyorsa, kendi kendine kapatıyorsa, 3-5 saniye yaklaşık veya 1 dakika, 1 dakikanın üzerinde çalışıp tekrardan duruyorsa teknik bir sıkıntı var demek. Arkadaşlar bu sıkıntının çözümü yazılımsal bir çözüm değil. Yani Mi Home uygulaması üzerinden çözemezsiniz. Robotunuza reset attıktan sonra bunu çözemezsiniz. Robotunuzun herhangi bir aksamını, temizlikle ilgili sıkıntısı olduğunu düşünüyorsunuz. Bununla kaynaklı değil, tamamen içinde bulunan bir adet sensörden kaynaklanıyor arkadaşlar bu sıkıntı. Sensörün sıkıntısından dolayı robot kendi kendine turbo moduna aldığında veya modları değiştirdiğinizde, bazen modları değiştirdiğinizde de bu sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz. Standart moddan turbo moda aldığınız zaman cihazınızın kapandığını görüyorsanız cihazınızı kesinlikle teknik servise gönderme vakti gelmiş demektir. Bu sıkıntı şöyle, sizin kullanımınızla alakalı bir durum değil aslında. Yani ben robotumu güzel kullanamadım bundan mı kaynaklı diye düşünüyorsanız, hayır, bundan kaynaklı değil. Mi robotunuzun içerisinde bulunan bir adet sensör kronik bir sıkıntısı var. Bütün robotlarda bununla karşılaşacağınız konusuna gelmiyor bu. Kesinlikle bu şekilde anlamlandırılmasını istemiyorum ama bazı robotların içerisinde bulunan sensörlerde sıkıntı var. Kronik bir hata. Bunun değişmesi gerekiyor. Eğer cihazınızın devam ediyorsa teknik anlamda kontrollerini yaptırabiliyorsanız her türlü kontrolünü teknik servislerde yaptırabilirsiniz. Bunun için sensörün değişmesi gerekiyorsa teknik servis zaten bunu otomatikman değiştiriyor. Garanti süresi kapsam içerisindeyse zaten garanti kapsamında bu parça değiştiriliyor. Garanti kapsamı dışına çıktıysanız ne yazık ki belli bir ücret ödemeniz gerekecek arkadaşlar teknik servislere.
Evet, bu sıkıntıyla karşılaşan arkadaşlarım başka yöntem ve nasıl diyelim başka çareler araması yerine teknik servise başvurması gerçekten daha doğru bir çözüm yolu olacak. Çünkü yazılımsal veya sistemsel bir hata değil, tamamen içerisinde bulunan bir sensörden kaynaklı hatadan dolayı robotunuz kendi kendini kapatıyor arkadaşlar. Evet, bu video biraz kısa bir video olacak. Diğer videoların altına da yorumlarınızı takip ediyorum. Tek tek bir ara hepsini cevaplamaya gayret göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dijital Gurme kanalından ayrılmayın. Bizi takip edin.